De ziyade atla vakit geçirmek de bana çok iyi geliyor. Hani 1 saat at biniyorsam 2-3 saat oralarda takılıyorum. Kulüp ortamı çok güzel. İşte hocalarla sohbet, muhabbet. İşte yok atını tımarla, bilmem nesini yap falan. Bayağı güzel vakit geçiyor orada.
Harika. Kendi atın mı var, oradaki at?
Var. Evet.
Ah, at da aldın.
Onu da aldım.
Aferin kız sana.
Aldım onu da.
Adı ne?
<chuckles> Uprising.
Uprising.
Evet.
Aa, çok hoş. Şey falan atlıyor mu? Manej falan atlıyor musun? O kadar. 1,5 senede.
Başladım atlamaya, evet. Şimdi yarış koşacağım mayısta.
Ah!
Evet. Yani umarım bu kadar şimdi iddialı konuştum da yani koşabilirmişim. Hocam öyle söylüyor.
Hocan öyle söylüyorsa muhakkak ki.
Evet.
Ay bayağı müsabakalara falan katılacaksın. Ay çok heyecanlı. Hiç düştün mü attan?
4 kere.
Bir şey olmadı herhalde.
Yo, bir şey olmadı yani. Çok güzel, temiz düştüm. Ama bir tanesini paylaştım. Komik bulduğum için paylaştım. Ve annemlere söylemedim hani.
Sen hiçbir şey söylemiyorsun ki annenle.
<laughs> Nasıl görürler diye.
<laughs> Ay gerçekten inanılmaz. Mide ameliyatı oluyor. Annesine babasına söylemiyor falan ya.
<chuckles>
İnanılmaz bir tipsin.